Vefatının ardından bazı devlet başkanlarının sözlerinden hareketle Mustafa Kemal ile ilgili soruların hangilerine cevap verilebilir? Hindistan Başbakanı Nehru demiş ki, Kemal Atatürk gençlik günlerimde benim kahramanımdı. Onun dinamizmi, yılmak ve yorulmak bilmezliği insanda büyük bir etki yaratıyordu. O doğuda modern çağın yapıcılarından biridir. Onun en büyük hayranları arasında bulunmaya devam ediyorum. Biz bununla neyi çıkarabiliriz? Çağdaşlaşma taraftarı mıdır? Evet, çünkü doğuda modern çağın yapıcısı. Bu ifadeden buna ulaşabiliriz. İran Şahı Rıza Pehlevi ne demiş? Dünya tarihinde Kemal Atatürk gibi önemli bir görevi kesin şekilde başarıyla sonuçlandıran ve bir ulusun mutlu geleceğini sağlayacak sorumlulukları üzerine alan dürüst insanlara çok ender rastlanmaktadır. Ve Pakistan Devlet Başkanı Muhammed Ali Cinnah da şöyle söylemiş. Onun ölümüyle sadece Müslümanlar değil, bütün dünya şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük insanlarından birini kaybetti. Bütün dünya derken burada neyi kastediyor? Mustafa Kemal evrensel bir şahsiyet midir? Evet, Mustafa Kemal evrensel bir şahsiyettir. Evrensel barışa destek vermiş midir? Barışla ilgili bir detayı yukarıda göremiyoruz. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı 1 ve 2 yani A seçeneğidir.